Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Bak duada söyledik, daha evvel de söyledik. Burada unutmuş olabiliriz, hatırlatıyoruz. Duanın başında salatü selam okuduğunda, sonunda salatü selam okuduğunda dua reddolunmaz. Çünkü salatü selam reddolunmaz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin hayri halkihi ve sahbihi ecmain. Affı taksirat, mahvu seyyiat, husulü muradat, def'i beliyat, kabulü hacat, kabulü niyaz, duhulü cinan, şefaati Resul, bakayı iman, rızayı Rahman, göçmüşlerimize rahmet, bakidekilere sıhhat selamet. Şu vatanımızın bayrağıyla, insanıyla, nesilleriyle, imanıyla, ezanıyla, muzafferiyetiyle kıyamet sabahına kadar payidar olması için, dualarımızın kabulü için, dertlere derman olması için, amin diyenlerin iki cihanda aziz olması için, Ya Erhamer Rahimin, senden razı olan ve senin de razı olduğun kullardan olmaklığımız için. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El Fatiha.